Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Can Yaman'ın yepyeni fotoğrafını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman'dan çok özel kareler gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz Can Yaman e, yepyeni e, dizisine hazırlanıyor. Tüm gün antrenman yapıyor ve antrenmanlarında da çok iyi ve çok başarılı. E, ve bir diğer taraftan da e, Can Yaman sevgilisiyle birlikte e, İtalya'da ve İtalya'da eğleniyor. E, Erkenci Kuş dizisinde Demet Özdemir'le sevgiliydiler ve şimdi e, uzun bir süre oldu ayrılalı ve Demet Özdemir'in de Can Yaman'ın da yepyeni sevgilisi var. Sizler için de yepyeni karelerini sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Can Yaman her defasında Demet Özdemir'in onun için özel biri olduğunu dile getiriyordu. Ve e, Demet Özdemir sevgili e, olduktan sonra Can Yaman'ın da yeni bir sevgilisi ortaya çıktı. Hoşça kalın.